Sportio, spor okulları, profesyonel, yarı profesyonel ve amatör spor kulüpleri için tasarlanmış kulüp yöneticileri, antrenörler, veliler ve sporcuların etkinlik, takım, finans ve performans yönetimini yapabildikleri mobil yazılımdır. Özellikle profesyonel kulüplerin spor okulları için mükemmel bir çözümdür. Bu videoda bir dakikanın altında dört ay boyunca her perşembe saat onda olması gereken bir antremanı uygulama içinden planlayacağız. Planlanılan bu antreman o takımın sporcuları ve velileri tarafından görülebilecektir. Öncelikle sağ üstte bulunan artı işaretine basıyoruz. Etkinlik ekle ekranında gerekli bilgileri girip kaydediyoruz.